Tarlaların yanına yerleştirilir. Bakın benim dediğimi diyor. Tarlaların yanına yerleştirir. Arılar kanola, ayçiçeği ve patates tarlalarının hasadını arttırır. Bal istenen şekilde yerleştirilebilen teslimat alanına teslim edecektir. Arılar hayvan menüsünde yoktur diyor. Aslında koymuşlar. Ama menüde şeyde şu bizim baktığımız şu menüde çıkmıyor. Bakın şu menüde onlar çıkmıyorlar. Hayvan menüsü dediği bu. Şimdi ne diyor? Bakın. Eğer ki tarlanıza kanola, ayçiçeği ve patates ekerseniz diyor. Arıların kovanların olduğu yerlere yakın tarlalara hasbu ürünlerin hasatlarını arttırırmış. Bakın ektiğiniz ürünler kanola, ayçiçeği ve patates. Bunlar ektiğiniz tarlaların yanına bu kovanları koyduğunuzda ürünlerinizin verimliliğini, hasat verimliliğinizi arttırıyor. Bu önemli husus arkadaşlar. O yüzden mesela buraya diyelim ki örneğin kanola ektim ben. Şu an Eylül ayındayım, kanola ekebilirim. Burada hasat verimliliğini